Hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiçbir sebeple kimseyi ayırmadan, ayrıştırmadan seksen dört milyonun birlik ve beraberliği için bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldiğimizi tekrar ortaya koyacağız. Bugüne kadar ekonomiden demokrasiye, eğitimden sağlığa, ulaşımdan tarıma, ticaretten turizme kadar her alanda hayata geçirdiğimiz icraatlarla ülkemizi şaha kaldırdık. Cumhuriyet tarihimizin en büyük reformlarını maruz kaldığımız sayısız saldırıya rağmen iktidarlarımız dönemine sığdırmayı başardık. Meydanlarda ve kürsülerde milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirdik ve asla bunları unutanlardan olmadık. Kavline sadık, ahdine bağlı bir kadro olarak yeni ve sivil bir anayasa başta olmak üzere milletimize olan vaatlerimizi gerçekleştirmekte kararlıyız. Bu süreçte en büyük güven kaynağımız duasını ve desteğini bizden esirgemeyen aziz milletimizdir. Allah'ın inayeti, seksen dört milyonun desteği, mazlum ve mağdurların duası yanımızda olduğu müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Kardeşlerim, yolumuz uzun, görevimiz zor, mesuliyetimiz ağırdır. Sözlerimi şu güzel dua ile hitama erdirmek istiyorum. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Evet, Mevlam yar ve yardımcımız olsun diyor. Şahsıma gösterdiğiniz teveccüh için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerden şehirlerinize döndüğünüzde tüm kardeşlerimize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletmenizi istiyorum. Sağ olun, var olun ve ilk Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantımızı da inşallah hemen şimdi buradan genel merkezimize dönüp gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Güven ve istikrar içerisinde iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bire Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde ilk günkü heyecan, ilk günkü şevk ile çalışmaya söz veriyoruz ve Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın. Yine yeniden haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü.
Çok kıymetli Hazirun, biz bir kez daha sonucu ilan etmek istiyoruz. İl Seçim Kurulu, Genel Başkanlık ve diğer merkez organları seçim işlerini tamamlamıştır. Sandık seçim sonuç tutanaklarının birleştirilmesi sonucunda oluşan Büyük Kongre seçim tutanağına göre kullanılan oy bin dört yüz otuz bir, geçersiz oy üç, geçerli oy bin dört yüz yirmi sekiz, bin, bu sonuçlara göre Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan toplamda bin dört yüz yirmi sekiz oy alarak AK Parti Genel Başkanı seçilmiştir. Öncelikle bu sonucun kendisine, partimize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Kendilerine divanımız adına bir kez daha başarılar diliyoruz. Değerli Hazirun, seçimler sonuçlanmış olup ilçe seçim kurulunca düzenlenen sonuç tutanaklarına göre adaylar listede aday olarak gösterildikleri yerlere de seçilmişlerdir. Kendilerine hayırlı olsun diyoruz. AK Parti'mizin yedinci olan Büyük Kongresi burada tamamlanmıştır. Bu saate kadar bu salondan ayrılmayıp beklediğiniz için her birinize bir kez daha teşekkür ediyor. Bu sonucun milletimiz ve memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnandığımız yolda on dokuz yaşın.